Shaco banlamadın, iki tane Shaco çıktı.
Üf, vallahi bak. Abim yazmış.
İki tane mor da. Bu ne abi?
Abim yazmış kül tablasını diyor. Oyundayım valla.
He?
Abim yazmış da kül tablası diye. Oyundayım. Sorry. Abim de oyunda, ben de oyundayım. <laughs>
Evet. Abi ne oynuyor ki?
LOL. Arkadaşıyla LOL oynuyordu. İçime içime. Kimle oynuyoruz? Tamam, ölümüz güçlü Mertcan. Direkt Yone'ye Q basıyorsun, tamam. Yem onları. Okey, süper. Okey. Şuna bastım. Vuramaz. Kanka ona ya. Aha, aha gel bunu yakala, gel bunu yakala, gel bunu yakala. Güzel. Mertcan mecbur girmemiz lazım artık. Harikasın. Harikasın. Sıfır şaka.
Helal. Aldık aldık.
Ya bu Gwen'i sanırım oynuyorum ya. Helal helal, çok iyiydi. Çok iyi, çok iyiydi. Harikaydı. Rakibe her isabet ettiğinde kalıcı olarak şeyi kazanırsın.
Yumu fullüm em ya.
Sen nesin? Q fulle ya.
Garen.
E de mantıklı da bir şey diyemiyorum acı. O Shaco. Aman kodumun orospu çocuğu.
E fullüm. Hmm. Abi de karşımıza Shaco ya.
Ya gel. Bu mal. Bunlar mal la. Tam bu Shaco da bu da mal ama yani. Yok mu şurada cam falan ya? Oo sen öldün mü? Yok.
Aç.
Ölmüşsün amına.
Ya. Abicim nefret ediyorum şu şardan ya.
Sen bir de bana sor.
Warwick daha iyiydi ya.
Ay ananı sikeyim ya.
<laughs>
Harbiden Warwick daha iyi bu arada. Ya ne bileyim ki Mertcan herkesin Shaco alacağını.
Abi iki tane de mübarek şansa gel ya. Abi bir ayrı adamlarla oynayıp duracağız ya. <laughs> Kim orada? İki Shaco.
Hı.
Hı?
Ne yapıyor lan Garen'le şaka?
Garen de mi var?
Garen diyorum ya. Kayn. Garen var da o benim. Bir işe yararsa.
Tamam ultimiz açıldı ya. Zırh zırh.
Shaco ile Morde.
Yok ya bence de bence de.
Büyü direkt aga.
Büyü direnci aldım ben.
Ya. Shaco gerçi ne çıkıyor lan?
Şeye baktın mı?
Malzın kaması almış.
Shaco A P ya. bir A P bir A D amına. Kim bunlar?
Tam da yani. Gitti farklı mübarek ne çekiyoruz ya?
Tam bunu da. Helal. Oo senin bir de ultin var değil mi? Orijinal değil bu aynı. Gerçi diğerinin orijinal olsa ne olur ama.
<laughs> Bak böyle oldu işte.
Nereye kaçacaksın ki amına kodum?
Evet.
Çünkü siktir.
Ha, buraya gelmiş. Ya gelsin ortaya gelecek o ya.
He. Biz zaten kesemeyiz.
Takıl git kalkan al bir yerlerden hadi.
Dur şunları da şey.
Fullemiş canı anasını satayım.
Burada. Burada burada. Ha şu.
Ben de ikinizi de vur.
Şu şu. Ben şuradan stack kasayım. Ona vurmuyor.
Vuruyor anasını. Sahtesi de vuruyor. Gerçeği de vuruyor. Bu ne iğrenç bir yaratık ya.
Ben öldüm. Amına koyayım. Ultim var mı?
Yok. Kullandım ya.
Gerek yok tamam. O mal mal siktirsin gitsin kodumun malı. Bu geri zekalı la. Oğlum bu I Q'suz ama. Geldi şurada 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 şurada. Tamam. Öldü. Mala.
Öyle Allah'ını seversen.
Sen hiçbir şey yapmana gerek kalmadı.
Koştu, koşturma peşinden ne yapıyorsun ya?
Tamam bu güzel.
Üçlü mü? İlah sindiren mi kan içen? Kan içeni öneriyor ısrarla.
Nasıl lan? Bence üç.
Yetenek hızı hepsi aynı veriyor.
Kan.
Üçlü mü?
Üçlü ya üçlü üçlü Mertcan. Şey almayı da unutma yetenek gücü. Ayrıyetten.
Bir de iki kere ulti atabiliyorsun gelse var ya.
O, o zaman çok güçlüsün oğlum. Morde ikimizden birini ulti alır. Beni alırsa daha avantajsız. Ben direkt şöyle ultiyle başlıyorum. Tamam güzel.
Sen nereye geliyorsun lan?
Buna dön. Aynen. Dön buna buna dön. Tamam mal. Tamam okey.
Tamam aldım ben bunu. Sen can yenileyeceksin zaten değil mi? Aynen. Süpersin. Mal.
<laughs>
Süper.
Ultiyi aldı beni, geziyor öyle ortada.
Oy. yetmiş yetenek gücü aldım Mertcan.
Ha şey mi bu? Saldırının ilaveten hedefe atış göndererek isabet ettiğini uygular.
Onu, o, o mantıklı değil ya. Ben onu mantıklı bulmadım. Daha mantıklı bir şeyim varsa onu almanı tavsiye ederim.
yedi saniyede bir otomatikman birini sabitleyecek.
O, o güzel bak, o güzel. Senin için o süper.
Maymun mu? Ne yazıyor lan onda?
Tamam okey.
Aha ananı gittiler.
Oğlum bu bilmiyorum beni alamayacağını bu. O fake'i.
Ya fake'ini değil ben şu ananı satayım.
Bekle.
Ananı satayım oyun. Garen ya bunun öldüm.
Okey.
Ya gerçekten iğrenç bir oyunsun sen ya. <laughs> Çıldırıyorsun ben şu
Yo vallahi hiç, hiç tepki vermedim ki. Hiç. Sıfır.
an. Ben çıldırdım ya.
Yo yo. Şu an oynasın amına kodumun çocuğu.
Abi çok iğrenç ya.
Ben boşa banlamıyordum abi bu çarı işte. Kafamı sikeyim. Ben kafamı sikeyim şu tur banlamadığım için. Warwick ne amına? Kimle oynuyoruz? Shaco Kayn. Okey. Bu Shaco. A D Shaco bir de. X de A D'ymiş lan tam. Tamam okey. Arkadaki. Tamam aldık onu.
Kafanı göster kafanı.
Burada burada.
Ha burada.
Orada mı? Okey.
Hı hı.
Aynen. Harika ya.
Sen kimi kandırıyorsun la?
Tek, tek attım.
Sen kimi kandırıyorsun la?
Bu kadar. Sana ne la? Diğerleri ne yaptı? Shaco çok.
Oğlum Gwen'e ne olmuş? O nasıl Gwen? Ha?
Ne oldu?
Ya, oyunun Gwen'iymiş.
He. Bir de şey diyor ya şimdi sponsorumuzdan bir mesaj. Zhonya almadım bilerek.
Neyse.
Oo, Kayn Mordel oynuyoruz. Tamam, bunlar easy'ydi Mertcan.
Hadi bakalım.
Beni aldıydı ultiye mal.
Kayn'ın kafasında ne var?
Şey işte ya. Ee, bu ne oğlum?
Kayn ne yapıyor ya? Oğlum bunlar oynamıyor ki. Ben burada kalkan dövüyorum.
Sen sen takıl kanka.
<laughs> Yani.
<laughs> Sen kalkan diyor.
<laughs> Bunlar salmış dayı. Bilse de gitsek diye.
Kazanılan yetenek gücü ekstradan
Kayn item almamış lan.
Kayn mal herhalde ya da sattı mı itemleri?
Kayn trollüyor.
Diğerine sinir olup trollüyor mu acaba?
Ne bileyim. Abi çok kötü ya.
Mertcan Harris.
Ben hayatta tek başıma girmem <laughs> bu.
Çok sıkıntı ya. Oo.
Saldırının bekleme süre bir saniye azalır bu. Güzel mi sence?
Güzel.
Ben aldım o zaman bunu. Abi Q'yu basayım ya.
Takım arkadaşına verilen hasarın takım arkadaşına elde ettiği iyileştirmeyin. O ne amına koyayım.
Ne şapkası takıyor bu ya.
Mertcan bende şu an ne var biliyor musun?
Hı.
Yetenekleri rakibi isabet ettiğinde kalıcı olarak bir yetenek gücü kazanırsın, tamam mı? Ekstradan kazandım. İyi, bu elde biz oynamıyoruz. En kötü ikinciyiz ya.
Ha bu şapkalar olayı ne?
Bilmiyorum ki. Okumak lazım. Oo, set var. Kaç zamandır set çıkmıyor ha. Ya Kayn trollüyor ya. Kayn trollüyor.
Hmm.
Çok fena trollüyor.
Sorun olarak aynı. Orada da oynamaya çalışıyor yazık.
Morde tek başına diretiyor mu? Shaco'yu keser inşallah da. Shaco canı azalır ya. Mal.
Çok zor abi, ne yapsın.
Morde de mal ki ama. Mertcan şişe almayı unut.
Orada yerinde olsam çıkardım ona satayım ben.
Oğlum. Elendiler. İlk ikideyiz. Eee. Şunu aldım. Şey almayı unutma Mertcan. Ee, on altı canımız daha, on dört canımız daha var. Oğlum. Morde Shaco. Shaco sıkıntı ya. Shaco'ya direkt Q ulti yapabiliyor mu direkt ona? Yapabilirsin. Burada. Burada burada gel.
Kime? Şaka yap.
Aynen.
Bak hangisi gerçek? Ananı evet, uçurdu bu.
Bir buçuk K tek attı kanka kafama. Bir buçuk K.
Güzel. Kaç oradan bir. Ultini bekle diyeceğim de kaç saniye? kırk iki saniye. Arkanda tek atacak kanka ya direkt. Oh, Allah'tan sabitlenme vardı da. Şurada. Şurada şey var.
Ay ağzına tüküreyim ya.
O bir de fake'i.
Oğlum iğrenç bir çar. İğrenç bir çar. Hı?
Evet. Fake'i kesti ha.
Oğlum fake'ini ölüyorsun. Ya iğrenç bir çar fake'i bile bu kadar çok vuruyor ki.
Ben Zhonya aldım Mertcan bir tane.
Oğlum Gümüşgöl şafağane bu hangi item anasını satayım.
Mertcan. Zhonya'm var. Yenilirsek eleniyor zaten. Oo, tazlarla late, late'e şey yap biraz.
Yani yeneceğiz muhtemelen ama.
Late'e bırakmaya çalış oyunu. Shaco büyük ihtimal gözükecek çünkü bunlara. Dur şunu patlatayım mı? Bu mallardan biri gözükür ya, ben umudum var.
Orada birimizi alıyor birine tek atıyor şey. Bu taktiklere bakın. Nah beni aldı gene.
Öldürdüm.
Harbi mi?
Ha. Tek attım oğlum adamı.
Ben çıktım bundan.
Sen içeri gir içeri. Ha gözüktü bu mal. Ben var ya direkt tek attım Mertcan adam.
Sen onun orada iyi kesmişsin ya.
Ben direkt tek attım. Kaybeden eleniyor Mertcan.
Ben bunda kaçak kapmaca oynuyordum ya.
İlk aldığım skill'den bu yana yüz kırk A P kazanmışım o skill'den dolayı. Direkt ulti ile W ile girdiğim için adama Mertcan direkt Shaco'yu aldığımız an kazanıyoruz. Zhonya'm var benim de.
Bak Şako'dan geçiyor mesela da.
Aynen aynen. Diğeri çöp amına. Oh bir de bu var güzel. Gel beraber ama yan yana.
Bir tane yiyek bence bunu yedik zaten.
Yo yemesek de olur.
Yok yani bir tane atsın kaçak. Mesela şöyle.
He.
Bu sefer seni aldı.
Alsın alsın ben bunu keserim.
Bekle. Okey.
Abi fake'i çok fazla vuruyor çarın.
Kesmedim oğlum.
Ben öldüm anasını satayım. Bir can kaldı. Heh.
Yeah! Amına korum.
Abi adam bir can kalmış bilmiyorum. Yani <laughs> gitmiş bir yere anasını satayım.
Oh.